Allah dostu İbn-i Arabi, Osmanlı daha kurulmadan, adı dahi anılmazken bu devletin kurulacağını haber vermişti. İslam büyükleri arasında çok müstesna bir yeri olan Allah ehli, ilim ehli İbn-i Arabi hakkında iddia bu. Bununla ilgili çok kesin ve net bilgilere sahip değiliz ancak İbn Arabi'nin Osmanlı'nın adını bir eserde zikrettiği belirtiliyor. Bu müthiş iddianın da ötesinde bir iddia ise İbn Arabi'nin şu anda Cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan'ı da haber verdiği yönünde. İbn Arabi Erdoğan ismini zikretmiyor ancak öyle bir tarif yapıyor ki anlamamak mümkün değil. İşte İbn Arabi'nin şaşırtan Erdoğan sırrı. Eş-Şeceretin Nuamiye fi Devletil Osmaniye adlı kitabında yüzyıllar sonra olacak gelişmelere, örneğin Osmanlı Devleti'nin kurulacağı ve kendi mezarının bulunması işaret eden İslam tarihinin gelmiş geçmiş en müstesna alimlerinden Muhyiddin İbni Arabi'nin öngörüleri hala bir sır. Zaman zaman kitaptaki bilgilerle ilgili iddialar gündeme geliyor. Bunlardan bazıları da sıcak gündem konuları ile ilgili oluyor. Yeni konu ise İbn Arabi'nin asırlar öncesinden Recep Tayyip Erdoğan'ı ve Necmettin Erbakan'ı işaret ettiği oldu. Sosyal medya birçok kez bu iddiayla çalkalandı. Paylaşım rekorları kırdı. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri eserinde sadece Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan bahsetmemiş. Osmanlılar devrinde meydana gelecek pek çok olayı asırlar öncesinden aynen haber vermiştir. Şam ile Mısır'ın fethedilip Yavuz Sultan Selim'in Şam'a girmesiyle kendi kabrinin ortaya çıkarılacağını, Hafız Paşa'nın 9 ay boyunca kuşatmasına rağmen Bağdat'ı alamayıp fethin 40 gün içinde 4. Murad'a nasip olacağı, Sultan Abdülaziz'in katledileceği gibi daha birçok hadiseyi rumuzlu, manası gizli işaretler bir biçimde bildirmiştir. Türkler hakkında ise Türkler için muzafferiyet ve saadet vardır demiştir. İşte Muhyiddin İbni Arabi'nin Eş-Şeceretin Nuamiye fi Devletil Osmaniye adlı kitabında Recep Tayyip Erdoğan ve Necmettin Erbakan işaret ettiğini iddia eden bölüm. O merih şafağa çaldığında, zalim hükümdarlar düşürüldüğünde ölür. Onun ölümünden sonra hilafetin merkezinde büyük sarsıntılar olur ve o diyarlar yerle yeksan olur.
Kısa bir süre sonra da Müslümanların üzerine feci katliamların vuku bulduğu savaş çıkar. Tam bu esnada Allah'ın izniyle dini necmeden adamın öğretilerini üstlenen bir kumandan Müslümanlardan bir ordu teşkil eder. Kudüs fetholunur. Evet, bilindiği üzere Selçuklu Osmanlı kültür çizgisinde İbn Arabi'nin adının anılmadığı ve fikirlerinin değmediği hiçbir köşe adeta yok gibidir. Tabi görmesini bilirsek, bir Mimar Sinan'ın eserlerinin arkasında, bir Selçuklu Darüşşifası'nın arkasında, bir Osmanlı şairinin görüşlerinin arkasında, bir Osmanlı Sultanı'nın yönetim vizyonunun arkasında Muhyiddin İbn Arabi'nin görüşlerinin bulunduğunu izlemek mümkündür. Asrın başında yaşamış olduğumuz dönüşümler neticesinde bizi besleyen bu geleneksel irfan damarlarımızla irtibatımız değişik sebeplerden dolayı zedelendiyse de her zedelenen canlı organizma zedelenen bölgesini yine kendi içinden tamir ederek hayatiyetini sürdürür. Fehvası bugün de geçerlidir. Yeniden onun gibi insanlara olan hasret kendisini genel anlamda bütün insanlığı, özel anlamda Müslümanları ve özellikle de ülkemiz insanını çok yakından ilgilendirecek bir şahıs haline getirmiştir. Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinin modern çağda özellikle Müslümanlar tarafından yeniden keşfedilmesi aslında kendi içerisinde bir araştırma konusudur. O geleneksel kültür dünyamızda fikirleriyle en etkileyici şahsiyetlerden biri ve İslam dünyasının Endülüs'ten Yeni Delhi'ye, Hicaz'dan Kırım'a kadar çok geniş bir coğrafyasında eserlerinin okunduğu ve bunların üzerlerine şerhler yazıldığı bir şahsiyettir. Bir taraftan Tac Mahal'de gerçekleştirilen o muhteşem eserin mimari özelliklerinin Futuhat-ı Mekke'deki bir çizimden ilhamla yapıldığı, diğer taraftan Osmanlı'nın çoklu etnik, kültürel, dini toplulukları bir üst şemsiye altında bir arada yaşatırken onun vahdette kesret prensibinden hareket edildiği ileri sürülmüştür. Muhyiddin Arabi Hazretleri şöyle anlatır. Bir gün Tunus limanındaydım. Vakit geceydi. Kıyıya yanaşmış gemilerden birisinin güvertesine çıktım. Etrafı seyretmeye başladım. Denizin üzerine ay doğmuş, fevkalade güzel bir manzara teşkil ediyordu. Bu manzarayı Cenab-ı Hakk'ın her şeyi ne kadar güzel ve yerli yerinde yarattığı tefekkür ederken dalmıştım. Birden ürperdim. Uzaktan uzun boylu, beyaz sakallı bir kimsenin suyun üzerinde yürüyerek geldiğini gördüm. Nihayet yanıma geldi. Selam verip bazı şeyler söyledi. Bu arada ayaklarına dikkatle baktım. Islak değildi. Konuşmamız bittikten sonra uzakta bir tepe üzerindeki Menare şehrine doğru yürüdü.
Her adımda uzun bir mesafe kat ediyordu. Hem yürüyor hem de Allah'ın ismini zikrediyordu. O kadar güzel, kalbe işleyen bir zikri vardı ki kendimden geçmiştim. Ertesi gün şehirde bir kimse yanıma yaklaşarak selam verdi ve gece gemide Hızır aleyhisselam ile neler konuştunuz? O neler sordu, sen ne cevap verdin dedi. Böylece gece gemiye gelenin Hızır aleyhisselam olduğunu anladım. Daha sonra Hızır aleyhisselam ile zaman zaman görüşüp sohbet ettik. Ondan edep öğrendim. Osmanlı Devleti'nin doğuşundan 70 yıl önce yazılan kitap, Edirne Kütüphanesi'nde bulunan ve Efrani tarafından tercümesi yapılan eseri ilginç ve önemli kılan iki özellik: Osmanlı Devleti'nin doğuşundan 70 yıl önce yazılmış olması ve kuruluştan yıkılışa değin Osmanlı tarihindeki mühim olaylara ilişkin esrarengiz rumuzlara, işaretlere, manevi müjdelere ve bir anlamda ilmi kerametlere yer vermesidir. Henüz ortada Osman Gazi ve Osmanlı Devleti'nin ismi dahi yokken Şeyhülekber onun yakın bir zamanda geleceğini müjdelemiş ve adeta onu manen desteklemiştir. Eserlerinde gizli gaybi bilgiler vermesi. Muhyiddin Arabi Hazretleri eserinde sadece Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan bahsetmemiş, Osmanlılar devrinde meydana gelecek pek çok önemli olayı kendisine malum olduğu şekliyle asırlar öncesinden haber vermiştir. Devlet-i Osmaniye ile ilgili hilafeti kaim kılacak olan kimseye ve hanedana mensup hükümdarların saltanat zamanına dair gelecekte zuhur edecek birçok gizli gaybi bilgiyi asırlar öncesinden ortaya çıkarmıştır. Bunların tamamı vakti geldiğinde aynen gerçekleşmiştir. Muhyiddin Arabi Hazretleri Devlet-ül Osmaniye'nin son kısmında son mim rumuzuyla işaret ettiği son Mehmet'in Sultan Mehmet Vahidettin Han'ın son padişahlığı olacağını, Osmanlı saltanatının ve soy silsilesinin ondan sonra nihayete ereceğini bildirmiştir. Bahsettiğimiz şey son mimin cülusuna kadar devam eder. Onun cülusu sen kabahatlerimiz yüzünden belalarla karşı karşıya geldik deyinceye kadar dosdoğru bir biçimde sürüp gider. Osmanlı Devleti'nin yıkılmasını takip eden dönemde ahir zaman fitnelerinin ortaya çıkacağını ve karanlık günlerin yaşanacağını da haber verdikten sonra Arabi sırlarla dolu esrarengiz kitabına son noktayı şöyle koymuştur. İşte bundan sonra çok büyük bir fitne zuhur eder. Öyle ki beldeler ele geçirilir. Kullar gelip çatmış olan boş ve heva ile dolu yeni bir yeryüzüne yönelir. Milletin hükmedicileri el değiştirir ve onların başlangıçta kendisine işaret edilene riayeti zorlaşır. İkinciye dönüşte ilke kayıtlı olan duruşa açıkça muhalefet edilir. Kötü vasıflara konulması gereken herhangi bir şey onda tasdik görür. Onun hükmü ahir zamanda zuhur eden Sad'ın tasarrufuna intikal eder.
Büyük bir veli olan Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri o zamanın insanlarına sizin taptıklarınız benim ayaklarımın altındadır dediği için zamanın alimleri idamına hükmetmişler ve idam edilmişti. Çünkü onlara göre sizin taptıklarınız benim ayaklarımın altındadır demek, haşa Allah benim ayaklarımın altındadır demekti. İdamına sebep buydu. Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinin vefat etmeden söylediği başka bir söz vardı. Sin şına girdiği zaman Muhyiddin'in kabri meydana çıkar. Bu söz alimlerce şöyle çözülmüştü. Sin ile kastedilen Sultan Selim yani Yavuz'dur. Şın ile kastedilen ise Şam şehridir. Sultan Selim Şam'a girince Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin kabri bulunacaktır. Aynen dediği gibi olmuş ve mübarek zatın kabrini Yavuz Sultan Selim bulup yaptırmıştır. Hadisenin seyri şöyledir. Yavuz Sultan Selim Şam'ı fethettiği zaman Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin kabrini araştırdı. Araştırma neticesinde kabri bulundu. Mezar kazıldığında görüldü ki mübarek cesetleri aynen duruyor, çürümemiş. Yavuz oraya Muhyiddin Arabi'nin şanına layık bir türbe yaptırdı. Vefatına sebep olan söz üzerinde de durdu. İbn Arabi Hazretleri sizin taptıklarınız benim ayağımın altındadır demişti. Bu sözü nerede söylediği araştırıldı. Hangi mekanda o sözü söylediği de tespit ettirilip kazıldığında oradan bir küp altın çıktı. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri o sözde hem siz maddeye tapıyorsunuz demek istemiş ve hem de orada bir küp altın bulunduğunu ve yerini haber vermek istemişti. İbn Arabi Hazretleri 1240'da Şam'da vefat etmiş ve Kasyon Dağı'na defnedilmiştir. Allah bizi şefaatine nail eylesin.